Arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sözlükte sıralamayı öğreneceğiz. İlk önce alfabemizi tekrarlayacağız. Sonra numaralandıracağız kaçıncı sırada. Sonra kelimeler yazacağız. Başlayalım. İlk önce bir bilgi var altta, onu okuyorum. Alfabemizde 29 harf vardır. Evet, alfabemizde gerçekten 29 tane harf vardır ve bunlar ünlü ve ünsüz halinde sıralanır. 29. Bu arada birazcık kalmış olabilirim burada. Bir şey hatırlamaya çalışıyorum da. Evet, ünlü harfler 8, yani ünsüz harflerimiz de ben şöyle buluyorum artık, 29 ile 8'i çıkartıyorum çünkü alfabemizde 29 harf var. 8'i de ünlü ünsüzü bulmak için böyle çıkartma <laughs> yapıyorum. 29. 21 tane de ünsüz harfimiz var. Evet. Birinci harfimiz, alfabemizi sayalım ilk önce bence. Evet, alfabemiz burada var. Hemen sayıyorum. A, B, hatta ben göstereyim mi? Şöyle bir kağıt. Böyle. Böyle. Şimdi alfabemizi sayıyorum. Bunlar sanırım çiçek. Çiçeğin içinde şeyler var. Alfabemiz yazıyor. Hemen okuyalım o zaman. A, B, C. Hatta böyle okumayayım. Neşeli bir şekilde. A, B, C, Ç, D, E, F, G yumuşak K. Bu arada yumuşak K derken H diyorum. G yumuşak K, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. İşte bizim alfabe. Öyle. Alfabemizi saydık. Şimdi numaralandıralım. A birinci harfimiz. B ikinci harfimiz. C üçüncü harfimiz. Ç dördüncü harfimiz. Beşinci harfimiz D. Altıncı harfimiz E. Yedinci harfimiz F. Sekizinci harfimiz G. Dokuzuncu harfimiz H. 10. harfimiz H. Birinci satırı bitirdik. İkinci satıra gelelim.
Birincisi işte 11.si I, 12.si I, 13.sü J, 14.sü K, 15.si L, 16.sı M, 17.si N, 18.si O. <laughs> Pardon, ekrandan çıktım okurken. 18.si O, 19.sü Ö, 20.si P, 21.si R, 22.si S, Ş 23.'ümüz, T 24. U 25. Ü 26. V yani 27. 28. harfimiz Y, 29. harfimiz Z. Şimdi bunlarla ilgili kelime yazalım. Kırmızı kalemimi alıyorum. Şimdi A harfiyle at, B harfiyle balık, C harfiyle ceylan, Ç harfiyle çamur, D harfiyle dere, E harfiyle emin, emin kelimesini oluşturdum. Emin. Bu arada emi, yani N'yi silersen emi de olabiliyor. Emin. F ile Fatih, G ile gemi, H. Bu arada alfabemizde H ile başlayan harf yok. Cidden yok. Bulduysanız yoruma yazın. Yani ben bulamadım. H'ye hap. Evet, alt satıra geldiğimizde I'ya ırmak, İ'ye inek, J'ye jeton, K'ye kalem, L'ye leylek, M'ye memleket, N'ye nehir, nehir, O'ya ot, Ö'ye ö, öğretmen, P patron, Patron. Bu arada ben bir şey yazacağım. Ama cidden gülebilirsiniz. Bu arada Kral Şakir çizgi filmini seviyorsanız yorum yapabilirsiniz. Çünkü Kral Şakir'de Remzi vardı. Ben de R harfine Remzi yazacağım. S'ye Selim. Ş'ye Şakir. Ay şarkı. Şakir de olur. Şakir de yazalım. Çünkü Kral Şakir'de Şakir de vardı. T'ye <laughs> tuvalet. U'ya uyku. Ü'ye ütü. V'ye veteryan. Veteryan değil de. Siz doğru yazılışını yorumlara yazarsınız. Ben bir de şey yazdım. Doğru yani doğru yazdıysam <laughs> yani özür dilerim. Sizi boşu boşuna uğraştırdım. Z harfi ile de Y harfi sonra. Y harfi ile Yasemin, Z harfi ile zebra. Evet. Alfabemizi söyledik. Alfabemizi numaralandırdık. Alfabemizle ilgili kelimeler yazdık. Bu arada videoyu kestiğim için özür dilerim. Aslında kesmeyecektim. Ama kağıtlar yere düştü o yüzden. O zaman nereye geçelim? Etkinliğimize. Burada iki kaleme de ihtiyacım olacak. Neydi? İpuçlarını kırmızı kalemle numaralandırışında bununla yapacağım. Bu arada ben numaralandırmayacağım. Kelimeleri kutucuklar var. Onların içine yazacağım. Şimdi kalemimi şöyle kapatayım. İlk önce ipuçlarını yapacaktık. Doğru ya. At birinci kelimemiz. A'nın altını çiziyorum. Çünkü bir şey numaralandıracaksak ilk harfine bakacağız. İnsan. Bir de bir şey vereyim. Mesela birinci harfi aynı, ikinci harfine bakacağız. İkinci harfi de aynıysa üçüncü harfine, üçüncü harfi de aynıysa dördüncü harfine, böyle böyle devam ediyor. Şöyle insan sonra eşek, at. At. Kelimelerimiz bunlar. Evet. O zaman yazmaya başlayalım. Birinci kutucuğa ne gelecek? At, eşek, insan. Alfabemize bakalım. İlk önce A geliyordu. Yani ilk önce at.
Bak ikinci E ve E. Bakalım hangisi önce geliyormuş? E. E burada. İ nerede? 12. harf. Ama E 6. harf, yani ikinci eşek. Üçüncü de son olarak insan. Evet, burada bir soru var yine. Kalem. Dur, kırmızı kalemimi açayım. Kalem, defter, silgi. Evet, ipuçlarım K, D, S. Bakalım hangisi daha önce geliyor? K mi, D mi? Çünkü S en son geliyor. İlk önce D geliyor. Deri. İlk önce D geliyor. Biz onda deri kelimesini oluşturduk. Defter yani. Birincisi defter. Defter. İkincisi o zaman ne olur? K mi yoksa S mi? Bakalım. Sonra K olur. Çünkü K 14. harf, S 22. harf. Kalem ikincisi. Son olarak da silgi kaldı. Yani üçüncüsü de silgi. Ay. Yanlışlıkla H yazdım. Sil, H, sil, sil, I yazdım ama neyse düzelttim sonra. Evet, silgi. İnşallah yani videomu beğenmişsinizdir. Çok emek harcadım bu video için. Videomu beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz like atın. <laughs> Böyle bir cümle ilk defa yaptım. Neyse. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve son olarak da yorum yapmayı unutmayın. Alfabetik sırayla ne yazacağınızı söyleyeyim. İlk önce D, sonra E, sonra R, sonra S, sonra I, sonra N, I, Z. Dersiniz iyi dersinize. Buradan dersinizi çok seviyorumu yazacaksınız. Hemen ben yazayım hatta. S, S, S. N, Z, Çok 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 seviyorum. S S S S V S V Y Y nerede? Yo ve Rum Rum R U U U M. Evet, dersimizi çok seviyorum. Yazdım. Neyse, yeniden söylüyorum. Alt taraftan abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Ve bay bay.